Kocalarında filmi.
Amanın da kimler gelmiş kimler, o da benim canım mıymış? Nasılım? Miyav miyav.
Av av ya.
Kimler gelmiş kimler? Ey vatan, ey ilmi müşfik şaduhandan ol bugün.
Gözler pek çok şeyi anlatır.
Aşk filmi tabii. <laughs> Filmin kızları Nurgül, <laughs> Gülse ve Pınar. Filmin delisi Haluk.
Oğlumuzun kuşu var mı?
Kuş düşkünü erkeklerin filmi.
Ben yuvadan uçanları geri getirmesini bilirim. Analarını kafeslerim. Kuşların. Onlar da gider gelir, gider gelir, gider gelir. Güzel değil mi? Keman da çalarım.
Bol koşturmalı bir film. Bol diyaloglu bir film.
Hoca.
Değdirmeden. Apakırya maskarası. İnceliği senden mi öğreneceğim?
Bu iskele babasından kurtulmuş tırtıklı urganı çek al yanından, yoksa fena olacağım.
Tatlı tatlı yemenin işte böyle acı acı yerlenmesi olur bacım. Deli kıza cilve yap demişler, gitmiş osurmuş.
Sen şimdi burada ağzın burnunu bir kukalak gibi kalırsın burada. Adam yıldırım yer gök gürültüsü var.
Ben anlamam dünya malı, tüm güzeller benim olmalı.
Hemen yürü git banyoya, öyle ikide birde de bağırıp çağırıp kafamın tasını attırma. Sırtına öflüklenmiş maymun dişi koyarım, façan zortos kellez olur. Ayağınla yemek yer, elini silersin, bitti.
Haso karısın la.
Eyvallah.
Bize nasip eder inşallah. Bir kerecik be, bir kerecik. <laughs>
Evet. <clears throat> Yedi Kocalarımızda <laughs> fragman çok davetkar bir fragman olmuş. <laughs>
Ben filmi izledim.
Var. Filmi izledin sen. Biz henüz bayram tatiliyle beraber hani böyle gelen konağa nezaket gösteren programcı modeli vardır ya. Biz de bu bayramda izleyeceğiz ilk fırsatta.
Bayramın ruhuna çok uygun, bayram yeri gibi bir film aslında. Gerçekten neşeli, şöyle bir iki saatliğine gamdan, kaygıdan azade kılacak bir film olmuş. Bunun ben hep çok merak ediyordum bu filmi izlerken. Sosyal hafızada işte bunun bir karşılığı var. Gerek tiyatro oyunu olarak, gerek daha önce çekilmiş şeylerle birlikte düşünüldüğünde. Bir de Ezel Akay'ın dünyasını, film anlamındaki dünyasını bilen biri olarak nasıl bir şey yapacak, nasıl bir farklılık diye çok büyük bir merakla gittim. Ezel Akay bu plastik dünyayı oluşturma anlamında sinemamızın bence, bu benim değerlendirmem, tartışmasız en yetkin isimlerinden birisidir. Belki de en önde gelenidir. Gerek Firuze, Neredesin Firuze, gerek Hacivat Karagöz.
Hacivat Karagöz. Neden öyle?
Çok başarılı. Bir de zaten mahlas olarak kullanıyor artık <laughs> anlatıcı Ezop diye.
Ezop.
Bir masal ikliminden hiç koparmıyor seyirciyi. Bu da öyle tılsımlı, hoş bir film olmuş, eğlenceli bir film olmuş. En çok dikkatimi çeken eski versiyonlarda sadece o yedi koca değişik karakterlerdi. Burada Hürmüz'ü de değiştirmiş. 7 tane de Hürmüz var aslında. Gerek şivesi, jargonuyla, gerek davranışlarıyla.
Hürmüz bütün kocalara ayrı oynuyor.
Fikir o zaten diyorsun. <laughs>
Nasıl anlamadım.
Yani fikir, Yedi Kocalı Hürmüz zaten bizim için alışık bir şey ama Hürmüz'ün 7 tane karakterle 7 ayrı versiyonda oynaması herhalde fikir orada olsa gerek biraz da.
Evet. Yani çünkü oyunun sonunda bütün iş ortaya çıkıyor. Biz bir de aslında hep oyunu herkes biliyormuş gibi konuşuyoruz.
Evet, öyle de bir şey var ya.
Aslında şeyi anlatmak lazım. Sonuçta gençler bunu bilmiyor.
Doğru.
Yani benim yeğenlerim var 14-15 yaşlarında, bilmiyorlar.
Kesinlikle doğru.
O yüzden bir kısaca bir şey yapayım.
Kesinlikle doğru. Vallahi çok iyi olur.
Yani bu şöyle bir şey. Sayın seyirciler.
Bence uzun uzun tut, uzun tut.
<laughs> Program uzun nasıl olsa. Şöyle bir şey, bir tane kadın var. 7 tane sevgiliyi idare ediyor. Yani 6 tanesini idare ediyor. Aslında konu bu. Yani koca da diyebilirsiniz. Koca ya da sevgili. Şimdi bizim dikkat ettiğimiz nokta şu oldu. Bütün bu oyunların versiyonu, 3 tane falan oyun versiyonu var. Devlet tiyatrosu versiyonu, bilmem şehir tiyatrosu versiyonu, normal Sadık Şendil'in yazdığı versiyon, filmlerde ayrı, oyunlarda ayrı bir sürü versiyon var. Ama bütün versiyonların ortak özelliği sonunda bütün erkekler birbirlerini öğreniyorlar ama kadından boşanmak istemiyorlar. Şimdi bu neden olabilir? Ben şey gibi ele aldım bu kadını, terapist gibi bir kadın. Bütün erkeklerin zayıf noktalarını buluyor ve hepsine kendini iyi hissettiriyor. Evet, paralarını alıyor adamların. Güzel bir yaşamı var ama
Sizin orada ona terapist mi diyorlar?
terapist diyorlar, evet. <laughs> Biz terapist diyoruz. Ya da programlarda öyle demeyi tercih ediyoruz. Sen istersen başka bir şey. <laughs> Ben diyemeyeceğim ama.
<laughs>
Terapist diyelim şu an, herkes için uygun.
Terapist deyip kurtulalım.
Terapist diyoruz, oluyor yani. Herkes anlıyor.
Vallahi çok iyiymiş.
Herkese kendini iyi hissettiriyor bir şekilde. Yani kekemeye peltek konuşuyor. Ondan daha kötü konuşuyor ki kekeme kendini iyi hissetsin diye. Külhan Bey, Kabadayı'ya Külhan Bey'i ağzıyla konuşuyor.
Kabadayı'ya
O da vay bizim taraftan bir kız diye düşünüyor. Aşağılık kompleksi olan bir Lüleburgazlı abi var. Öner oynuyor onda, çok komik oynuyor. Ona da şey yapıyor, daha yukarıdan ve daha elit davranıyor falan filan gibi. Her kocaya başka şeyler yapıyor. Sonuçta çok komik bir film oldu. Bunlar alt metni. Alt metni seyirciyi ilgilendirmez. Seyirci sadece şuna bakıyor bence. Çünkü ben de seyrederken öyle seyrediyorum. Ben ilk defa galada izledim. Eğlendim, güldüm, iyi vakit geçirdim. Bence önemli olan da o zaten.
Ben de Bursa'da festivalde de galası vardı. Ben de o gün Bursa'daydım.
Niye gitmedin?
Gittim.
<laughs>
çok kalabalıktı.
Fakat çok kalabalıktı. Böyle en ön sırada birkaç kişilik.
İzdiham var filme yani ayıptır söylemesi falan.
Şimdi dedim filmi en ön sırada oturarak izleyip de hani en azından izlemiş gibi varsayacağız ama hiç de olmayacaktı filan. Salondan çıkmak durumunda kaldım. Bir özür babında olabilir miyim? <laughs>
İyi yapmışsın. Daha kafan rahatken gidersin, izlersin.
Hani en azından evet.
Ama bir şartla gideceksin, biletini getirip göstereceksin.
Göstereceğim kesilmiş bileti.
Ev ödevin haftaya bu olsun.
Bu olsun.
Televizyondan göster, Nurgül evde seyreder.
Filmin tabii ilk yani hikayesi filan hani bildik hikaye ama neticede Titanic'in de hikayesini biliyorduk ne olduğunu ama ben de Sırrı abinin söylediği şey Ezel Akay'ın böyle bir dünya yaratma hususundaki becerisi diyelim.
Evet. Nasıl yapıldığı.
O dünya kendi dünyası gibi neredeyse artık. Ben de onu çok açıkçası merak ediyorum. Yani ona da ilgi duyuyorum.
Yani bizim için de çok iyiydi oyuncu takımı açısından. Biz 3 hafta öncesinde 3 hafta çalıştık ve filmin dilini Ezel bize anlattı. Daha büyük ve grotesk bir oyunculuk istiyordu ve daha göstermeci. Yani seyirciye apar atar gibi, seyirciye anlatır gibi her şeyi ve zaten bir sürü şey tiyatro sahnesi gibi bir yükseltide çekildi. Hamam sahnesi, işte bazı sahneler tiyatro gibi çekildi.
Türk sinemasının en mutaassıp hamam sahnesi.
Biz <laughs> sen evet çok biraz daha erotizm <laughs> istiyor Sırrı ama yani.
Sırrı Bey'in en eleştirdiği nokta. Ailelere çektik. <laughs> Bir ara vereceğiz. Aradan sonra Nurgül Yeşilçay konuğumuz. Onunla sohbet etmeye devam edeceğiz.